Evet gençler, şimdi de 158. testimizde çözümlere devam edelim. Aşağıdaki daire grafiğinde Temel amcanın bir günde tutmuş olduğu balık miktarının ağırlıkça dağılımı verilmiştir. Temel amca 30 kilo mezgit tuttuğuna göre toplam kaç kilo balık tutmuştur? Arkadaşlar 90 dereceye 30 kilo gelmiş. O zaman 360 derece ya tam açı. 360 dereceye ne gelir? 4 katı. 4 katını alırsak 120 olur. 120 kilo balık tutmuştur. Aşağıdaki grafik Celil amcanın tarlasını çapalarken traktörün harcadığı mazot miktarına göre çapalanan toplam alanı göstermektedir. İnceleyelim. 2 litre yakıt kullandığında 80 metrekarelik alan çapalıyormuş. Yani 40 katı arkadaşlar. 2 çarpı 40'tan 80. 3 litre yakıt kullandığında 120 metrekarelik alan çapalıyormuş. Yine 40 katı. Celil amca 720 metrekare tarlasını çapalamak için kaç litre mazot harcar? Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? 720 bölü 40 diyorum. Çünkü litresinin 40 katı kadar alan çapalıyor. Burada sadeleştirdiğimizde cevabı 18 buluruz. Aşağıdaki sütun grafiği Çağla'nın belirli bir haftada hafta içi günlerde çözdüğü soru sayılarını göstermektedir. Çağla bu 5 günde toplam kaç soru çözmüştür? Pazartesi 60 soru çözmüş. Salı günü 100 soru çözmüş. Bunları toplayacağız arkadaşlar. Çarşamba 40 soru. Perşembe 140. Bakın toplamı bize 340'ı verdi. En sonunda da 80 soru çözüyor. 340 artı 80'den 420 soru çözmüştür. Aşağıdaki sütun ve daire grafiklerinde bir manavdaki meyve miktarının ağırlıkça dağılımı verilmiştir. Şekilde kirazı soruyor arkadaşlar. Buna göre daire grafiğinde kiraza ait daire diliminin merkez açısının ölçüsü kaç derecedir? Arkadaşlar kiraz toplamda 24 kilo. Peki hepsinin toplamı nedir? 16 artı 24 40 etti. 20 daha 60, 12 daha 72. Bakın hepsinin toplamı 72 kilo. 72 kilonun 24'ü kiraz. 360 derecenin ne kadarı kiraz olur? Onu bulacağız. Arkadaşlar 36'ya böl 2, 36'ya böl 10, 2'ye böl 1, 2'ye böl 12. O zaman x'i burada 120 buluruz. 120 dereceye tekabül ediyormuş.
Aşağıdaki grafikte Ege bölgesindeki bir üzüm üreticisinin yıllara göre sattığı üzüm miktarlarının ton cinsinden değişimi verilmiştir. Bu üretici 2016-2000 yılları arasında yıllık ortalama kaç ton üzüm satmıştır? Ortalamasını bulacağız arkadaşlar. Bakın 2016'da 6 ton, 2017'de 5 ton, 2018'de 9, 2019'da 3, 2020'de 7. Toplam 5 yıl var. 5'e bölüyorum arkadaşlar. Şimdi 10, 16, 21, 30 olarak buluyoruz. 30 bölü 5'ten ortalama 6 ton olur arkadaşlar. Aşağıdaki grafik bir ilimizin Mayıs ayının ilk haftasına ait sıcaklık değerlerinin değişimini göstermektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? İkinci gün ilk günden daha serindir. Şimdi ilk gün arkadaşlar 23 dereceymiş. İkinci gün ise 22 derece. O zaman daha serin oluyor. Doğru, çünkü sıcaklığı düşük. İkinci günden dördüncü güne kadar sıcaklık artmıştır. Hemen bakalım arkadaşlar. İkinci günde sıcaklık bu. Üçüncü günde bu. Dördüncü günde bu. Gördüğünüz üzere sıcaklık hep artmış arkadaşlar. Altıncı ve yedinci günler sıcaklık değerleri aynıdır. Altıncı gün 27 derece, yedinci günde 27 derece. Bu ifade de doğrudur. Biraz fazla karaladık. Şuraları silelim arkadaşlar. Üçüncü günde sıcaklık 24 derece. İkinci güne göre 2 derece yükselmiştir. İkinci gün arkadaşlar 22 derece. Ne kadar fark var? 2 derece. 2 derece yükselmiştir ifadesi doğrudur. İlk gün ile son gün arasındaki sıcaklık farkı 5 derecedir diyor. Birinci gün 23 dereceymiş. Son gün arkadaşlar 27 derece. Aradaki fark 4'tür. Burada 5 derece demiş. Yanlış cevabımızı bulmuş olduk. Ve gelelim son soruya. Aşağıdaki sütun grafiği bir okulun 9A, 9B, 9C sınıflarındaki öğrenci sayılarını göstermektedir. Buna göre bu sütun grafiğine uygun dairesel grafik aşağıdakilerden hangisidir demiş. Toplam öğrenci sayısı arkadaşlar 20 artı 25 artı 15'ten 60 gelir. Bakın 60 öğrencinin A'ya bakalım. 20'si A öğrencisi. O zaman 360 derecede kaça gelir? Burada sadeleştirdiğimizde A öğrencisinin 120 derece bulmuş oluruz. Bakın A burada 120, burada 130 gitti. 120, 120, 125 gitti. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar 60 öğrencinin 25'i B öğrencisi. 360'da ne olur?
Sadeleştirdiğimde 6 çarpı 25'ten 6 kere 5 30, 150 gelir. Burada B öğrencisinin 150 derece olduğunu görüyorum. Burada 140 var gitti. Burada 150 var. Cevabımız C'dir arkadaşlar. Diğeri de otomatikman olarak zaten 90 kalıyor. Evet gençler, bu testimizi de tamamladık. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.